Merhaba arkadaşlar, Deniz'in Bisiklet Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir bisiklet aynakol sökme videosu çekeceğiz. Bu benim ilk videom. Bu aynakol her bisiklette bulunmuyor. Şöyle söyleyeyim, şöyle bir aparatı var. Normalde bu aparatla sökülüyor ama her bisiklette bu aparat işe yaramadığı için şöyle bir metrik 12 olması lazım. Böyle bir somun kullanacağız. Öncelikle şuradan vidamızı söküyoruz. Saatin ters yönüne doğru çevirerek, tabii ben daha öncesinde gevşettiğim için daha kolay olsun diye. Şu şekilde 8 alyanla söküyoruz. Daha sonrasında söktükten sonra bunu kenara koyuyoruz. Bu yuvanın başı şurası. Normal şu aparatın ucu girmiyor. Şöyle göstereyim. Yani normalde şu dişler şuradaki çevredeki yuvaya oturur. Ama bunda öyle bir parça olmadığı için ne bu çevre oturuyor ne de bu içi oturuyor. O yüzden metrik 12 civatamızı şu içeri takıyoruz. Zaten şurada dişler olduğunu göreceksiniz. Taktıktan sonra bir İngiliz anahtarıyla sıkıştırıp sökmeye başlıyoruz. Biraz zorlanacaksınız. Dediğim gibi ben bunu video çekmek için kolaylaştırdım. Söktüm tekrardan. Ama zorlanmayın, yani zorlandığınız zaman problem olmaz. Bu söküldüğü anlamına gelir. Zaten fark edeceksiniz geriye doğru çıktığını. Bu şekilde sıkıyorsunuz. Daha sonrasında ayna kol kendiliğinden tık diye atıyor. Bu videoyu göremedim. Yani anlatan birini görmedim. O yüzden çekme ihtiyacı duydum. Sizlere yardımcı olsun diye. Zaten şu anda geri geri çıkıyor. Bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. Bunda normal vida sıkar gibi saat yönüne doğru çeviriyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi ayna kol yerinden çıkıyor. Daha sonrasında bu civatayı yerinden çıkartabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi günler.